Cumhuriyet Halk Partisi'nin yorulmaz, bıkmaz, usanmaz neferleri. Hepiniz hoş geldiniz. Bir seçim yaşadık. Mutlaka eksiklerimizi göreceğiz. Ama demokratik yarış böyle bir şey. Bu devam edip gidecek. Elbette ki kazanmak istiyorduk. Sayın Genel Başkan'dan en sade üyemize kadar, sokaktaki değişim isteyen vatandaşa kadar herkes bu iktidarın gitmesini, yeni bir umudun, yeni bir iktidarın, yeni bir anlayışın gelmesi için elinden gelen her şeyi yaptı. Çalışmalarını örgütler yaptı, vatandaş gitti, oyunu kullandı ama iktidar olmamıza, Sayın Genel Başkanımızı Cumhurbaşkanı seçtirmemize yeterli bir sonuç alamadık. Bu üzüntü vericidir ama dünyanın sonu değildir. Bu kongrelerde tartışmamızı gerektirmez. Televizyon ekranlarından Cumhuriyet Halk Partisi kimliğini hala taşıyıp Sayın Genel Başkan'dan sade üyelere kadar ahkam kesmeyle bir noktaya varılamaz. Çok yakın tarihte yerel seçimler var. Sabaha kadar size buradan nutuk atayım. Sabaha kadar siz beni alkışlayın. Binlerce insanı toplayalım. Kazansaydı seçim, yıllardır böyle kazanıldı. Ama seçim öyle kazanılmıyor. Tarlada iziniz varsa harmanda yüzünüz olur. Hizmetiniz varsa halka karşılığınız olur. Şimdi bunları anlatacağız. Şimdi bunları konuşacağız.
Gidelim halka anlatalım. Açalım Cumhuriyet Halk Partisi'nin programını, tüzüğünü, tarihini. Anlatalım, bir beis yok. O jargonu, siyasi jargonu anlayacak arkadaşlara, vatandaşlara anlatalım. Ama aç vatandaş, acılı vatandaş, yol sorunu var vatandaş, çocuğunun iş sorunu var vatandaş, sağlık sorunu var vatandaş. Sabaha kadar bunları anlatalım. Bir kulağından girer, bir kulağından çıkar. Karşılığında sandıktan sıfır çekeriz. Peki Sayın Başkan, ne anlatmaya çalışıyorsun? Eğer hizmet yapıyorsanız bunun karşılığını alırsınız. Yerel yönetimler genel iktidardan daha güçlüdür. Tekrar ediyorum. Yerel iktidardan genel iktidardan daha güçlüdür. Yani geçtiğimiz seçimde yaşadığımız genel seçimden daha önemli bir seçim geliyor. Yerel yönetim seçimleri. Belediye başkanları, meclis üyeleri, örgütlerden sonra, parti örgütlerinden sonra halka en yakın siyasi aktörlerdir. Belediye başkanınız halkla iç içeyse, iç içeyse, cenazesine, taziyesine gidiyorsa, hastasını kontrol edip geçmiş olsun diyorsa, bir ihtiyacın var mı diyorsa, yanında duruyorsa, çocuğu askere giderken uğurluyorsa, düğününe gidip bir küçük hediye takıyorsa, başı derde girdiği zaman gidip halini hatırını soruyorsa, siz parti olarak çok şanslı, çok çalışkan, çok değerli bir başkana sahipsiniz. Ama bunları yapmıyorsa belediye başkanınız, ilçe başkanınız o beldede, o ilde, o ilçede partinizin muvaffak olması mümkün değildir. Türkiye'nin bir de öteki yüzü var. Anamur'un sahili var. Ama dağ eteklerinde köyleri de var. üç yüz metrekare araziyle yetiştirdiği meyveyle geçimini sağlayan insan da var. Ama Mersin'in limanında ihracatçılık yapan, milyonlara milyon demeyen insanlar da var. Biz herkesi kucaklamak zorundayız. Biz her partiden, her görüşten, her ekonomik yapıdan insanları kucaklamak zorundayız. Yoksa sen bana ben sana, sen bana ben sana yetmiyoruz. Biz Partililerimizi birliğe davet edeceğiz. Ayrışmaya değil, beraberliğe davet edeceğiz. Ayrışmaya değil. Şimdi ayrışmayı konuşma zamanı değil. Kırmızıyı, beyazı, maviyi, yeşili ayırma dönemi değil. Biz bir renk cümbüşü yaratma peşinde olmalıyız. Birbirimize saygıyı, sevgiyi arttırmak amacımız bu. Çok önemli bir seçime gidiyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanınız hangi partili? Cumhuriyet Halk Partili. Neden Anamur Belediye Başkanınız Cumhuriyet Halk Partili olmasın? Bunları konuşalım. Dört buçuk yıldır görev yapıyoruz. Sayın Başkan da dört yıla yakındır ilçe başkanlığı yapıyor. Yönetim kurulu üyeleriyle. Mersin Büyükşehir Belediyesi hizmet yapıyor. Sayın Başkan, yönetim kurulu üyeleri bu hizmetleri gidip dağ taş geziyor, anlatıyor. Bizler gecemizi gündüzümüze katmak zorundayız. Bunu da yapıyoruz. Bakın değerli arkadaşlar, oturduğumuz koltuğun ne kadar ağır yükümlülük taşıdığının farkındayız. Biz başta Cumhuriyet Halk Partililerin sokakta yürürken başını öne eğdirmemek için yemiyoruz, uyumuyoruz, terledik demiyoruz, sıcak demiyoruz, soğuk demiyoruz. Onurumuzu, şerefimizle, haysiyetimizle. Biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Onu halay getirmeyiz. Bu emekleri boşa götüremeyiz. Yaz ortasında Anamur'un sıcağında yine Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi diye çalışan, didinen Cumhuriyet Halk Partilileri olan olur. Kimsenin goygoyuna gelmeyeceğiz. Birbirimize sahip olacağız. Biz birbirimizi kucaklayacağız, daha olgun olacağız. Bizim görevimiz sizleri kucaklamak. Partisi için, ülke için, memleket için çalışanları savunmak. Onların yanında dimdik durmak. Kendi siyasi ikbali uğruna, menfaati uğruna partimi kullanıp menfaat sağlayanların yanında değil, alışılmış. Böyle gelir, böyle gider. Hayır, böyle gelir, böyle gitmez. Biz bu düzeni değiştirmek için buradayız. Nasıl yüz yıl önce Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk altı yıllık, altı yüz yıllık imparatorluğun külleri üzerinden Cumhuriyeti yarattıysa biz böyle gelmiş, böyle gider diyemeyiz. İddialıyız. İddialıyız. İddia ortaya koyacağız. Yok öyle rehavete girmek. Biz güçlü bir kurumuz, güçlü bir partiyiz, güçlü siyasileriz. Bizde de çok büyük değerler var. Elbette olumsuzluklar var, yanlışlıklar oldu ki seçim kaybedildi. Ama karalar bağlayamayız. Memlekete çok değerli hizmetler yapacağız.
Belediye başkanlığım sürecinde Anamur'da her zaman iyi bir çalışma gördüm. Her zaman uyum gördüm. Yeni bir arkadaşımız seçilecek. Onunla da uyum içerisinde çalışacağız. Onları zor görevler bekliyor. Zor bir sürece giriyoruz. Seçim sürecine. Bir taraftan Büyükşehir Belediyesi'ni tekrar kazanacağız. Her yerde söylüyorum. Burada da söylüyorum. Her yerden oy alacağız. Sandıkları patlatacağız. Açık ara farkla Büyükşehir Belediyesi'ni alacağız. Bir iddia ortaya koyuyoruz. Yaklaşık beş yıla yaklaşan yönetim anlayışımızdan eminiz ki bir iddia ortaya koyuyoruz. Tarlada izimiz olduğundan eminiz ki bir iddia ortaya koyuyoruz. Vatandaşın memnuniyetinden bilgimiz var ki inanıyoruz ki bir iddia ortaya koyuyoruz. Neden aynı iddiayı Anamur'da koymayalım? Anamur'u kazanacak mıyız? Kazanacağız tabii. Hep beraber kazanacağız. Girmedik sokak bırakmayacağız, ev bırakmayacağız. Bu sefer mutluluk çifte yaşanacak Anamur'da. Hem büyükşehir mutluluğu hem Anamur Belediye Başkanlığı mutluluğu. Anamur'a çok daha güzel hizmetler yapabilir Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman Anamurlu'nun yanında olduk. Anamur'un her sorununa hakim olduk. Yıllardır yapılamayan, yapılıp da altyapısı çürük olan, öylesine yapılmış olan, yolları, caddeleri Anamur'un tarihinde görmediği kalitede altyapıyla, üst yapıyla tamamladık. Anamurlular memnun mu bundan? Memnun olan Anamurlu bize oy verecektir, emin olun. Köy yolları, Anamur üretim bölgesi. otuz iki bin ton asfalt kullandık Anamur'da bugüne kadar. Mareşal Fevzi Çakmak Caddesi'nden on dokuz Mayıs Caddesi'ne kadar. İskele yoluna birçok önemli caddeleri. Toplamda iki yüz kilometre sathi kaplama yaptık. Ermenek yolu, Güneybaşiş, Akine, Çaltıbükü, Kılıç, Sugözü, Boğuntu, Çukurabanoz. Bu bölgelerin tamamen yolları tamamlandı. Ermenek yolu, Kılıç Köprüsü, Dibek arası, Ovabaşı, Karaçukur, Kanlıören, Çataloluk, Sarıdana, Güngören, bu bölgeler hepsi tamamlandı ve devam ediyor bu yıl programda. Yine Önemli caddelerimizden Kemal Beyatlı, Yahya Kemal Beyatlı, Rauf Denktaş Caddesi iki bin yirmi üç programımızı Anamur'dan elimizi çekmiyoruz. Anamur uzakta ama mesafe olarak mer- merkeze. Gönlümüzün içinde Anamur. Mesafe uzak ama sevgisi içimizde Anamur. İktidar olmak bizim için önemliydi. Belediye başkanları için önemliydi. İktidar olamamanın, destek alamamanın sıkıntısıyla bu hizmetleri yapıyoruz. Yoksa Otluca'dan Anamur'un on yıllık özlemi Otluca projesini gerçekleştirebilirdik, her şey hazır. Sadece İller Bankası'nın sağlayacağı bir finansmanla olabilecek bir işti. Yeni hal yapımı. İki yıldan fazladır tahsis bekledik. Sonuçta Anamur Ticaret ve Sanayi Odası'nı yeni başkan ve yönetiminin benimle işbirliğiyle, gayretleriyle nihayet tahsisini aldık. Şimdi hukuki işlemleri tamamlandı. Hafriyatına başladık. Allah nasip edecek. İkinci dönemde yeni Anamur halini hep beraber açacağız. C H P'li ilçe belediye başkanımız da olacak aramızda. Yine Meski hizmet binamızın yerine Anamur'un en önemli eksiklerinden bir tanesi kültür merkezi. Çok güzel bir kültür merkezi projesini tamamladık. Meski hizmet binamızı yeni yerleşkeye önümüzdeki aylar içerisinde yakın tarihte taşıyacağız. İlk fırsatta seçimlerden önce temelini atmayı planlıyoruz. Hemen seçimin akabinde çok kısa bir sürede Anamur Kültür Merkezi'ni Anamurluların hizmetine hep beraber açacağız. İlçe belediye başkanımız da aramızda olacak. Bu değerli hizmetleri hep beraber yapacağız. Altyapıdan üst yapıya, kanalizasyondan içme suyuna, yol yapımına, sathi kaplamasına, her şeyden önemli, insanlarına dokunan, yaşlısına, yaşlısının bakımıyla, ekonomik durumu olmayan ailelerin çocuklarına eğitimiyle, hastalarının nakliyle, ihtiyaç sahiplerine gıda desteğiyle, yemek desteğiyle, Mersin Büyükşehir Belediyesi her zaman Anamurluların yanında olmuştur, yanında olmaya da devam edecektir. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları bütün illerde, büyük şehirlerde, hepsi Türkiye'de tarih yazdı. Hepsi başarılıdır. Hepsi bölgesinde çok önemli hizmetlere el attı. Katkı sundu. Önümüzdeki seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi mevcut büyükşehir belediyeleriyle yetinmeyecek. Üzerine katacak. Toplam otuz olan büyükşehir Belediyelerinin önemli bir kısmını Cumhuriyet Halk Partisi'ne katacağız. Mersin'i açık farkla, açık farkla tekrar kazanacağız. Bunu bastıra bastıra altını çize çize söylüyorum. on üç ilçemiz var. Başta Anamur olmak üzere. Batıdan doğuya doğru Tarsus, Çamlıyayla, Mut, Silifke, merkezdeki dört ilçede, bütün ilçelerde iddia ortaya koyacağız. on üç ilçe belediyesinin çoğunluğunu Cumhuriyet Halk Partili yapacağız. Bu iddiayı ortaya koyacağız. Bunu hep beraber yapacağız. Konuşmamı sonlandırırken Durmuş Başkanımıza nezdinde tüm yönetim kurulu üyelerine huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Kadın kolları, gençlik kolları, başkanlarımıza, yöneticilerimize, üyelerimize, sade üyelerimize. Her dönemde, sadece seçim döneminde değil, her dönemde gösterdikleri çabalardan, emeklerden dolayı teşekkür ediyorum. Yeni seçilecek Sayın Başkanımıza, yönetim kurulu üyelerine de başarılar diliyorum. İnşallah hep beraber yürüyeceğiz. Bu zorlu mücadele içeren yolda sonunda başaran biz olacağız. Cumhuriyet Halk Partisi olacak. Sağlıcakla kalın.